Arkadaşlar merhaba. Evet, bugün abudik budik bir çubuk adam oyunu oynayacağız. Bu arada e, kanalıma yeni gelenler e, için kendimi tanıtayım. Ben Orhan. Evet, bu kadar. Bugün abudik budik bu oyunu oynayacağız. <laughs> Aa, lan orada şey mi vardı? Bu ne? Aa, bir şey çıktı. Oo, ışınlıyor. Bu ne koy? <gasps> Ama ışınlandım kardeşim, böyle bir saçmalık olur mu ya? Allah aşkına ya. Yahu. Yani sizce yüzümü on abonede göstereceğim. <laughs> Yüzümü on abonede göstereceğim ha. Yüzümü on abonede Yüzümü on abonede göstereceğim. on. Hiçbir şey. Şu an noob gibi oynuyorum biraz. Ondan dolayı artık bir pro oynayışıma geçeyim ama yani. Bakın ortada tek ben varım. Oğlum bunlar bizden çok uzakta ya. Allah kahretsin. Hop. Uçuyorum uçuyorum. Hem kendini hem de beni yaktı. Bu arada bir sesler <laughs> geliyor. Bu şeyin sesi. Oyunun sesi, haberiniz olsun, yanlış anlamayın yani. Aga ama ne? Bak şu an herkes, herkes benden fazla. Ha. Şu an pro oynayışımı açacağım. Allah, Ronaldo vurdu, top dışarı. Hisler. Hisler. Ya ben ne anlatıyorum oğlum? Sen ne, sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Allah aşkına. Ama hayır agacım, bir yere düşmedim, bir şey yapmadım yani. Lan dur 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 oyunu dur dur oyunu.
İnan bu turda ben kazanacağım. Yemin ederim ki ben kazanacağım. Ne? Pro modumu açtım demiştim. O aşağı iniyor ki. Bye bye. Bak bak. Uy, Orhan Şah. Hop yeah. Annem. Hop yeah diyerek atlamam. Hı. Allah kahretmeye. Babalardan para gelir, babalardan. Oh yeah. Allah kahretmeye. Düşüyor. Bu arada düşünce nasıl canımız gitmiyor? Baba baba anca havadan ateş edersin lan zaten. Böyle aynı şeyler de hayatımı kurtarıyor ha. Daha da yukarı. Hayır. Hayır, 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 hayır. Oh. Düşüyorum. Ya ama haksızlık ya. O suyun içinde yüzüyor. Ben suya düşüyorum, ne oluyor agacım? Haksızlık. Bu nasıl bir şey? Allah kahretmeye. Dan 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 dan. Oh yeah. Hop. Hayır. Hayır hayır bayır bayır bir tabak da bize ayır lan. Koydum ki altıma. Aa. Oh yeah. Hayır. Uçuyorsun. Uçacaksın. What the dead dead dead.
Lan ne oluyor? Ah! Kralım kim? Kralım. Kralım kim kralım? Evet, sordum. Siz tanımıyorsunuz ben. Arkadaşım haberim. Arkadaşım değil yani. Allah kahretmeye. Orhan, Orhan beni bir rahat bırakın. Canım minyonlar kadar. <laughs> Minyonlar. Bir şey değil mi? Bu harita çok dar ya. <laughs> Nasıl? Aa, aa, aga simülasyonda hile var ya. Oh yeah. Oğlum bir kere de reklam girmese şaşarım ha. Çok uykum var, ben biraz uyuyorum. Çok gıcığım değil mi? Ne oluyor? Bildirim geldi oğlum, ne oluyor? Oh! Hile! Ah! Işınlanma, ışınlanma! Ama kardeşim hile var ya. Sandalyemde döneceğim en sonunda. Benim yüzümü merak edenler için abone olsun. Allah ne oluyor? Hmm. Aç bir Coca-Cola hayatımı kurtardı. Oy, onun şeyinden kaçtım. Sen bittin ki. Oh yeah. İlk başta beni çok gelişik bulmuş. Siz sen bu oyunu yapan ancak ya. Hayır. Oh yeah. Ona. Hop.
Bir. Birinde ben, birinde de ben, aynı silah var. Aa, ayağımı vurdum herhalde. Facecam'imi açayım mı? Facecam'imi açacağım. O zaman ben sizin için facecam'imi aç, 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 açtım. Ne oluyor lan? Görmeyin beni, görmeyin, görmeyin. Tamam tamam, hadi yürü. Bu benim. Merhaba. Ne oluyor? F P S'im şu an Nokia gibi. Oyun eklendi diyor. Oyuna eklendi. Allah kahretmeye. Oo. <laughs> Ay facecam'le çok komik oluyor lan. Aç bir Coca-Cola. Siz şu an benim yüzümü görmüyorsunuz ha. Yüzümün yarısını görüyorsunuz. <gasps> Hayır. Allah sakızım düştü. Ah! Coca-Cola. Tamam hadi bu kadar facecam yeter. Ya da facecam'i tüm video boyunca facecam açık kalsın mı? Lan başlatma şeyi yok. Ha. Ay. Aç Coca-Cola. Oh yeah. Yine ben mavi çubuk. Oh. Oh yeah. Dostum beni yenmen için güveniyor musun kendine? Güvenme. Bekir Kertenkele. Güvenme Bekir Kertenkele. Ay, güvenme boşuna demedim. O sırada içinden.
Aynen. Çok güvenliyim. Bak şu an kazandım.
Ama çok beklersin. Niye biliyor musun? Çünkü puh. Ha?
Ölmedim bak.
Ha, ölme. Ölmedin mi? Okuyamam ben sana. Kıyamam. Hmm. Bu arada döndüğümü hiç kimse fark etti mi? Az önce döndüm ha. Ha.
Düştüm ha. Oğlum bu kameradan kendime bakıyorum arada sırada. Şu an telefonumun F P S'i Nokia'larda aynı ha. Aa, telefon. Telefon iyi misin? Redmi Note on üç Pro iyi misin? Aç bir Coca-Cola. Hayır. Öyle. Burada kendi kendimizi öldüreceğiz dostum. Hop. Aç bir Coca-Cola. Bak ben kaçacağım, tamam mı? Bunlar eğer buraya gelirse ışınlanma şeyini kullanacağım bak. Bu geldi. <laughs> Eğer bu geldiğinde de ben onlara yavaş yavaş, sakin sakin böyle vurup kaçacağım. Buraya gel lan. Bak adamın yaptığı şey. Kaçırım ki. Hop bir oradayım. Ah, elinde şeyli bomba var. Bir oradayım. Bir buradayım. <laughs> Az kalsın yakalanıyordum. Minicik canım var. Abi. Gereksiz yetenek. Çok saçma. Hayır. Hayır, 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 bir tabak da bize hayır lan. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. O zaman sizi seviyorum. Bye. Bye.